Hey taksici, efendim binici, alır mısın beni? Vallahi Allah bili. Bineyim taksiye, götür beni Şişli'ye. Ne dersin bahşişe? Arap yok bakişe. Değişesim var gibi ya da karşıya geçesim. İsterim almak seni ama çok sıkışık Şişli.
Ben arıyor abi taksi ama sen dolusun sanki. El beni habibi, kaparsın bahsisi.
Oh habibi, oh habibi, oh habibi, oh habibi. Binemedim taksiye, taksiye. Gidemedim Taksim'e, Taksim'e. Otobüse bineyim, yükleneceğiz Akbil'e.
Yetersiz bakiye.